Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, yine çok güzel bir örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere çeyizlik üçgen şal anlatımıyla geldim. Evet arkadaşlar, bu yapacağım modeli daha önce kanalımda yelek için yapmıştım. Şimdi sizlere üçgen şal olarak anlatacağım. Umarım hoşunuza gider. Evet arkadaşlar, modelimin yapımı için Alize Superlana tığ ipim var. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Tığım her zamanki kullanmış olduğum 7 numara tığım. Elinize uygun bir tığ seçebilirsiniz. Modelimizin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Buyurun Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. Hepinize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ipimi bu şekilde tığıma sabitleyerek başlıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Buradan hemen elimi şu kısımdan tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım ve hemen buradan aynı yuvanın içine bu şekilde trabzan yaptım. Evet, burada tığımın başına ipimi yine iki defa aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime girdim. Buraya trabzan yapıyorum. 3'te çektim. Buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İlk başlangıç kısmı olduğu için tığımın başına ipimi aldım. Bu çekmiş olduğum trabzanımdan 1, 2, 3, 4, 5. Burayı ipinizin kalınlığına, inceliğine göre 5 veya 6 bu şekilde ilmek toplayabilirsiniz. Bu ilmekleri şöyle iki seferde kapattım. Yine tığımın başına iki defa ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan girdim. Buraya tekrar 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Bu çekmiş olduğum trabzanımın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen topladım, kapattım. Yine aynı şekilde tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım.
1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Topladım, kapattım. Tekrardan burada tığımın başına iki defa ipimi aldım, sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime girdim. Buraya 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Burada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan yaptım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Hemen aynı bu zincirimin içine girdim. 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Burada bir tane zincir çekiyorum. Hemen bu kısımdan sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir alt sırada 5 tane 4 tane zincirimizi çekmiştik. 2, 3, 4, 5, 6. Hemen tekrar bir tane daha sık iğne araya. Yine tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar ara kısma. Şimdi buraya tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada bir tane zincir, tığımın başına iki defa ipimi aldım. Kenardaki trabzanımı yapıyorum. Arada iki tane zincirimi çektim. Yine 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Bura başlangıç. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine tığımın başına iki defa ipimi aldım. Geriye döndüm arkadaşlar. Şöyle. Burada tekrardan trabzanımı yapıyorum. Şimdi artırarak üçgen hale getireceğiz arkadaşlar. Modellerimizi birer tane kenarlardan artırıyoruz. Şimdi bu sıramız 3, ikinci sıramız 4 tane olacak. Burada yine bir tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen şu kısımdan Batım yapıyorum. Buraya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çekiyorum. Bir alt sırada 4 çekmiştik. Şimdi burada 5 zincirimi çektim. Bura başlangıçta sadece 4 çektim. Burada yine ilmek topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen ne yaptım? 2 seferde topladım, kapattım. Arada bir tane zincir. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Hemen bu kısma giriyorum. Tekrar buraya da trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Topladım, kapattım. Arada bir zincir. Yine tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu ara kısma batıyorum. Yine burada da bu şekilde trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yine tekrar topladım, kapattım. Bir tane zincir. Şimdi 3 tanesini yaptık. Bir tane artırıyoruz arkadaşlar. Şu kısma battığımız zaman bir tane artırmış oluyoruz. Yine 3'te çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İki seferde kapattım. Bir tane zincir, tığımın başına ipimi aldım. Yine kenardaki kenar trabzanımı yapıyorum. Buraya yine 1 2 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım ve geriye döndüm. Burada yine kenar trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen bu kısmı arkadaşlar kasacak olursa şu kenar kısımlarını ikişer zincir çekebilirsiniz. Şöyle iki zincir çekebilirsiniz ve hemen girdim. 1 sık iğnemiz, 2 3 4 5 6. Araya bir tane, tekrar 1 2 3 4 5 6. Yine hemen ara kısma girdim sık iğne ile. Tekrar yine bu kısma giriyorum. 1 2 3 4 5 6. Yine aradakine bir sık iğne. Tekrar 1 2 3 4 5 6. 2 zincir. Dediğim üzere bu kısımları kasacak olursa ikişer zincir. Tığımın başına ipimi aldım. Burada yine kenar kısmı yapıyorum. 2 tane zincir. Tekrardan trabzanımı yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Bu şekilde birer tane bu fıstıktan, artık dolgudan artırarak sırayla örüyoruz. Bu örneğimizin tekrarı hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrar yapmış olduğum yine örgümde göstermek istiyorum. Evet hanımlar, zaman kaybı olmasın diye ben bunu daha önce sizler için ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Bu şekilde şöyle ipimi göstermek istiyorum. Bu şekilde simli tüylü iplerde böyle duruyor. Eğer böyle bir ipte örerseniz bu şekilde oluyor. Aynı devam ederek şu kenardaki tığlama kısmına gelince şöyle kenardaki tığlama kısmımızı da aynı modelimizin içinde nasıl yapmışsak aynı şekilde tığlamamızı yapıyoruz. Bu tam başlamış olduğumuz kısma da şöyle 3 tane aynı yuvanın içine bunun karşılığına fıstık yapıyoruz. Yine burası da aynen modelimizdeki gibi iki sırada tığlanıyor hanımlar. Şöyle göstermek istiyorum. Dediğim üzere bu kenar kısımlardaki zincirlerimizi ikişer çekebiliriz. Şöyle daha çok açması için onu modeli bozmadan o kısmı ikişer çektiğiniz zaman daha açık olacaktır. Evet hanımlar, videomu uzatmak istemiyorum. Sizleri de sıkmak istemiyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.